Saat şu an tam yedi buçuk. İşte güneş de zaten yedi buçukta doğuyor burada şu zamanda. Yani hava bir iki saat sonra yağacak gösteriyor. Biz yine de geldik. Çünkü başka boş zamanımız olmuyor. Bakalım. Eğer çok şiddetli yağmazsa zaten yağmur yağarken de biraz tutarız. Burada Aydın yolunda Yeni Pazar'dan döndük. Yeni Pazar sapağından. Düz geçeceğiz. Yeni yapılan e, köprüyü de geçince soldan Aşağı Dip Gölü'ne çıkış verecek. Oradan bu toprak yola giriyorsunuz. Sağlı sollu işte burası ova, mısırdır, buğdaydır, tarlalar var. Buradan yaklaşık üç kilometre ilerliyorsunuz böyle toprak yolda. Toprak yol ama çok da bozuk değil. Sonra varacağız zaten, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, biz göle geldik. Bunları da her geldiğimizde besliyoruz. Bunlar da geldiğimizde arabanın peşine takılıyorlar. Yeni Pazar Aşağı Dip Gölü. Aslında burası kuş seyir alanı. Kuşların göç güzergahı üzerinde olduğu için kuş izlemeye geliyorlar. Burada görebileceğimiz yaban hayvanları da burada. Çakal, tilki, domuz. Böyle burası çok güzel bir yer. Şurada tepede seyredebileceğiniz güzel bir teras da var. Seyir terası. Güne bu hayvanları besleyerek güzel başladık. Bu aslında ilk başlarda çok çekiniyordu bizden, sonra alıştı. Önceden bütün yemeği bu yiyordu. Çok şükür bir dengeyi kurdular herhalde.
Bak.
Tekrardan şöyle bir etrafı göstermek gerekirse burası ovanın ortasında bir göl. Arkada pamuk, mısır, buğday tarlaları. Normalde çok güzel dağ manzarası oluyor fakat hava biraz sisli bugün. Biz de oltalarımızı tam buradan atacağız. Zaten sazan çok derinlerde olmuyor. Normalde burada harika dağ manzaraları var. Geldiğimizde de ilk yapılması gereken iş merayı, balık tutacağımız yeri yemlemek. Ben de evde mısır kaynattım. Şöyle atacağız. Evet. Bismillah, ilk atışımızı yaptık. Bakalım nasıl olacak. Rastgele. Evet, buranın bekçileri harekete geçti. Koşun. Balıklar var orada, kıpırdıyorlar da. Bakalım mamayı yediler mi, yememişler. Yem olarak ekmek kullanıyoruz bu arada. Az önce gelirken fırından sıcacık ekmeğimizi aldık. Onları da yumuşatıp balıklara atıyoruz. Yemleme olarak mısır ama yem olarak ekmek. Çünkü mısır güzel bir koku bırakıyor. Buradan da derinliğini biraz azaltacağım çünkü çok derine gitti. Şamandıra yukarı çıkmadı.
Şamandıramızın derinliğini ayarlıyoruz. Bismillah. Başlıyoruz.
Жену поймаешь.
Bakalım. Rast gelsin. Burası tam bir keyif yeri. Balığı da tuttuğunuz zaman tadından yenmiyor. Ama normalde şurada kıyıda bile balık yavrularını görüyorduk. Şu an daha hiç çıkmamışlar. Sanırım biraz vaktimiz var. Zaten o mısır koku yayıyor şu an. Biraz Tia'nın mamasından da attım. Gelecekler.
Вау.
Oo, İr.
Профессор.
İr rekorunu kırdı şu an. <laughs> Şamandırayı uzağa gönderdi. Keyif budur arkadaşlar. Sabah erkenden kalkacaksınız. Çıkacaksınız dışarı. Kimse yok. Kuş sesleri. Birazdan balık da olacak. <laughs> Sıcacık çayımız da burada. İlk balığımızı kaçırdık. Çekemedik. Kaçtı. Yedi aslında. Ama yerini bulduk. Şimdi aynı yere bir füze daha yollayacağım. Ya balıklar geliyor fakat küçük. Ekmeği yutamıyorlar. Arkadaşlar keyif budur. Dediğim gibi sabah erkenden kalkacaksınız. Biz buraya hep akşama doğru gelmiştik. Dediğim gibi burası aslında kuş gözlem alanı. Akşama doğru geldiğimizde hiç ilginç bir kuş görmemiştik. Bir mor kırlangıç görüyorduk. Ama diğerlerini görmüyorduk. Fakat bugün gelirken yolda epey şahin gördük. O akbalıkçılık kuştan gördük, pelikana benzeyen. Ya zaten kuşlar hep cıvıl cıvıl ötüyorlar. Gerçekten keyif. İr. Sence?
Отлично.
Evet, ilk balığı Irina tuttu. Ama küçük. Evet arkadaşlar, ilk tuttuğumuz balık bu. Küçük. Bunu geri salacağız. Gelmese daha iyiydi böyleleri. Biz büyük yem takıyoruz bilerek de yine geliyor. Hadi bakalım. Evet, ikinci balığımızı tuttuk. Bu balık büyük. Çek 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 çek. Oo, bu balık büyük. Bu dur dur. Evet arkadaşlar, ilk balığımız bıyıklı, fena değil, güzel bir sazan. Balığımızı suya koyduk. Tazecik bekleteceğiz. Hava soğuk arkadaşlar. Hava soğuk. Isınmak bilmedi. Ama serin yani. Güzel bir soğuk. Of, kaçtı ya. Evet, Irina ikinci balığını tuttu ama küçük galiba. Çek. Evet arkadaşlar, geçen az önce ben bunun biraz daha büyüğünü yakaladım ama Irina sağ olsun kayda da basmamış. Bu İsrail sazanı. Bunun en büyük farkı normal sazanla bunun bıyığı yok. Bu daha kılçıklı. Yani adı İsrail sazanı ama bizim su işleri bunu eşleştirmeyle, çapraz eşleştirmeyle kendisi üretmiş. Sözde tabi balık popülasyonunu artacak, arttıracaklar bunlar. Normal sazan yılda bir defa ürerken bunlar dokuz defa ürüyor. Fakat gittiği gölün de popülasyonunu domine etmeye başlamış. Artık yakalayanın öldürmesini öneriyorlar ama ben öldürmeyeceğim. Öldüremem. Bunu geri salacağım şimdi. Irina yine yakaladı. Çek bakalım. Bu da İsrail.
Dur, dur. Evet, Irina bir tane daha yakaladı. Tabii ben de yakalıyorum bu arada da Irina kaydetmedi. O yüzden görünmüyor buralarda. Bir tane kocaman balık yakalamıştım. Misineyi kopardı kaçtı. Daha doğrusu misineyi değil, düğümü kopardı. Yani düğüm atmanın da önemini anlamış olduk. Bu da İsrail sazanı arkadaşlar. Dediğim gibi tuttuğunuzda öldürün diyorlar ama ben maalesef öldüremeyeceğim. Bunu geri salacağım. Ama diğer tuttuğumuz bıyıklı, şuralarından bıyık olanlar gerçek sazan. Bırakmak ister misin? Ha? Evet. Bunu geri bırakıyorum. Biz yavaştan gideceğiz artık. Çünkü yani çok rüzgarlı. O yüzden üşütüyor. Dediğim gibi ben bir tane kocaman yakaladım. Hatta balığı gördük. Kıyıya doğru geldi fakat şeyden koptu. Düğüm çözüldü. Burada da düğüm atmaktan yediğim ikinci darbe bu. Daha önce Rusya'da da bir kere kocaman balık kıyıya çektim. Kıyıdan kaçtı gitti. Sağlam düğüm atmak çok önemli. Bir tane daha yakaladı yerine. Bunun cinsi de farklı aslında ama küçük. Bunu da geri salacağız.
Çek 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 çek. Gelsin. Getir, getir, getir. Evet, bunu da şimdi tuttu yerine. Maalesef bu da İsrail sazanı. Bakın bu da bıyıksız. Maalesef bu da İsrail sazanı. Dediğim gibi bunlar normal balık. Bir kere ürerken bunlar dokuz kere ürüyorlar yılda. Bir de diğer balıkların da yumurtalarını yedikleri için bunları öldürün diyorlar ama ben öldürmeyeceğim. Öldüren öldürsün. Ben bunu da şimdi göle geri salacağım. Evet. Hadi bakalım. Yallah. Yakından göstermemiştim arkadaşlar. Bu da diğer sazan. Yani İrina'nın yakaladığı harbi sazan bu. Bakın bunun bıyıkları var. Hop. İrina yine yakaladı. Yine yakaladı. Bu da küçük. Bunu da salacağız.
Ben anladım.
Ekmekleri büyüt. Gel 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 gel. Evet, yine İrina. Yine İsrail sazanı. Bu da yaşamaya devam edecek. Ya normal sazan arıyoruz. Aslında ekmekleri büyüttük. Ben kancayı büyüttüm. Küçük balık hiç gelmesin diye. Ama tabii İsrail sazanına da dur diyemiyoruz. İlla bunlar da geliyor. Bunu da salacağız. Hadi bakalım. Yallah. İrina bana taktikler veriyor. Bugün çok balık yakaladı ya. Profesyonel oldu. Bana taktik veriyor artık. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün yeter dedik, artık gidiyoruz. Aslında hiç gitmek istemiyoruz ama işlerimiz var halletmemiz gereken. Yani bir saat önce gidiyoruz dedik, hala gidemedik. Son atış, son atış, yirmi tane atış oldu. Ama artık gidiyoruz. Başka zaman yine geliriz. Yerine bir tane daha küçük yakaladı. Bir. Dur. Bunu da salacağız. Bekle.